Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on dört Şubat Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Felaketin boyutu her geçen gün daha da büyüyor. Ölü sayısı artıyor, yardım sevkiyatı ağır aksak yürüyor ve binlerce kişi hala kayıp. Türkiye ve Suriye'deki depremin ardından gelen felaket henüz bitmedi. Türkiye, Suriye sınır bölgesinde meydana gelen feci depremden bir hafta sonra yaklaşık kırk bin insan hayatını kaybetti. Enkazdan kurtulanlar olsa da bu tür mucizelerin artması için umutlar kayboluyor. Bazı kuruluşlar depremde yetmiş iki binden fazla insanın öldüğünü tahmin ediyor. Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü pazartesi günü Berlin'de yaptığı açıklamada aralarında Almanların da olduğu binlerce insanın hala kayıp olduğunu söyledi. Hayatını kaybedenler arasında Almanların da olduğu varsayılıyor. Depremden Türkiye'de on il etkilendi. Şimdi depremden etkilenen bölgelerde üç aylık olağanüstü hal ilan edildi. Cumhurbaşkanlığı Ofisi'nin pazartesi günü yaptığı açıklamaya göre şimdiye kadar yaklaşık bir milyon iki yüz bin insan acil durum barınaklarına yerleştirildi ve yaklaşık yüz yetmiş altı bin çadır ve binlerce konut konteyneri kuruldu. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Suriye'de beş milyon üç yüz bin civarında insanın deprem sonucu evsiz kaldığını tahmin ettiklerini açıkladı. Bir kısmı Beşar Esad hükümeti tarafından kontrol edilen parçalanmış bölgeler, Türkiye'ye yakın isyancılar ve Kürt milisler gerekçesiyle Birleşmiş Milletler yardımlarından bu bölgedeki depremzedelere sadece ölüm hakkı düştü. Yaralıları tedavi etmeye çalışan bir doktor, telefon ettiğimiz kurumlardan Cesetleriniz için torbamız var cevabını aldık dedi. Uzmanlar depreme karşı daha fazla korunmaya yönelik yapı yönetmeliklerinin uygulanmamasını eleştiriyor. Muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu, hükümetin iki bin on sekizde çıkardığı inşaat affıyla kaçak olarak inşa edilen binaların daha sonra para cezası karşılığında yasallaştırılmasını eleştirdi. İnsanların yaşadığı evleri mezarlığa çevirdiler ve karşılığında para aldılar dedi. altı Şubat iki bin yirmi üç deprem felaketinin düşündürdüklerine dikkat çeken Sibel Özbudun ve Temel Demirer, deprem yıkımına dair acil önerilerini şöyle sıralamış. Hazineden siyasi partilere ayrılan dört milletin parası dört milyar beş yüz on beş milyon Türk lirası depremzedelere dağıtılsın. Bin küsur odalı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi depremzedelere açılsın. Üniversite yurtları yerine İstanbul Büyükşehir Belediyesi verilerine göre İstanbul'da boş durumdaki bir milyon sekiz yüz bin konut deprem mağdurlarının hizmetine açılsın. Depremde yıkılan binaların müteahhitleriyle binalara ruhsat verenler yargılansın. Unutulmasın, susmak bugüne dek yaşamak zorunda kaldığımız şeyleri saklamaktır. Değerli dinleyiciler, afetler sadece can ve mal kaybı değil, kurtulanlarda da psikolojik travmalara sebep oluyor. Fransız haber ajansı A F P'nin depremin özellikle çocuklarda yarattığı psikolojik duruma ilişkin yaptığı çalışmada afetzede ailelerin yaşadıklarından örnekler verildi. Dört çocuğunu da depremden sağ kurtarmayı başaran Tatoğlu'nun altı yaşındaki kızı sürekli olarak "Ölecek miyiz baba?" diye tekrarlıyor. Bir anne herkes güçlü ol diyor ama ben hiçbir şey yapabilecek güçte hissetmiyorum kendimi. Çocuklarıma bile bakabilecek güçte hissetmiyorum. Yemek bile yemiyorum dedi. iki yüz kişilik bir gönüllü psikolog, avukat ve doktor grubu felaketin yaşandığı on ilde bu iş için merkezler oluşturdu. Amaçları kendi başlarına olan çocukları belirlemek ve onları yeniden aile üyelerinin, akrabalarının korumasına kavuşturmak. Türkiye ve Suriye'de gerçekleşen depremden yedi milyondan fazla çocuğun etkilendiğini açıklayan Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF binlerce çocuğun depremde ölmüş olabileceğini ifade etti.
UNICEF'e göre açık alanlarda yaşayan on binlerce aile soğuk havaya maruz kaldı. Her gün artan sayıda çocuğun hipotermi ve solunum yolu enfeksiyonlarından hasta olduğuna dair raporlar geliyor. Aileler çocuklarıyla birlikte sokaklarda, alışveriş merkezlerinde, okullarda, camilerde, otobüs duraklarında ve köprü altlarında konaklamak zorunda kalıyor, dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'e göre Suriye'nin hükümdarı Esad, yıkıcı depremin kurbanlarına yardım sağlamak için iki sınır kapısını daha açmayı kabul etti. Yardımların teslim edilmesi en yüksek aciliyete sahip. Şam'da Esad'la görüşen Birleşmiş Milletler Acil Yardım Koordinatörü Suriye hükümetinin Türkiye ile olan iki sınır kapısını üç aylığına yardımların gönderilmesi için açmaya razı olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres kararı selamlayarak sınırların açılmasının yeni can kayıplarını önleyebileceğini belirtti. Guterres bu şekilde yardımlar daha hızlı ulaştırılabilecek diye konuştu. Resmi sayılara göre Suriye'de deprem felaketi yaklaşık üç bin yedi yüz insanın yaşamına mal oldu. Birleşmiş Milletler Örgütü deprem nedeniyle beş milyon üç yüz bin insanın Suriye'de evsiz barksız kaldığını tahmin ediyor. on iki yıl iç savaş ve sağlık sisteminin çökmesinin ardından meydana gelen deprem felaketi Suriye'deki durumu daha da kötüleştirdi. Uydulardan yapılan gözlemler Suriye ve Türkiye'de meydana gelen deprem felaketinin uzun vadeli jeolojik sonuçları olacağını gösteriyor. Darmstadt'taki E S A Uzay Organizasyonu yaptığı açıklamada İskenderun'da sele yol açacak derecede aşağı kayma yaşandığına ve birçok dağ ve tepede heyelan tehlikesinin arttığına dikkat çekti. Uydulardan çekilen fotoğraflarla deprem ve etkileri gece gündüz izlenebiliyor. E S A Dünya İzleme Programı Kopernikus'la gece ve bulutlu havada dahi gözlem yapılabildiğini ve çekilen fotoğraflar sayesinde durum haritaları çıkartılabildiğini açıkladı. Bu haritalar sayesinde gerek yardımların daha iyi koordine edilmesi, gerekse de tedbirlerin daha kolay alınması sağlanabiliyor. Evet, gelelim şimdi Almanya'ya. Berlin'de hafta sonu yapılan eyalet ve belediye seçimleri sonrasında yaptığı ilk konuşmada yenilgi aldıklarını kabul eden ve bunun böyle devam etmeyeceği açık diyen S P D'nin başbakan adayı Franziska Giffey çark etti. Giffey halen iktidarda olan ancak seçmen tarafından cezalandırılan S P D, Yeşiller ve Sol Parti arasındaki üçlü koalisyonun devamından yana sinyal verdi. Giffey, halihazırda devam etmemiz yönünde açık bir eğilim olduğunu söyleyebilirim dedi. Kendisine ve eş başkan Saleh'e eyalet yönetimi tarafından bu müzakereleri yürütme yetkisi verildiğini kaydeden Franziska Giffey hem eyalet parti yönetiminin hem de federal yönetimin kendisine destek verdiğini söyledi. Hürriyet gazetesinin haberine göre C D U Genel Sekreteri Mario, S P D Berlin Teşkilatı'nın C D U'nun açık ara zaferine rağmen var olan üçlü koalisyonu devam ettirme yönündeki mesajlarına tepki gösterdi. Önümüzdeki üç yıl içinde birçok seçimin yapılacağını hatırlatan Mario Giffey kendi seçim bölgesinde partisi S P D'den daha kötü oy alarak başarısız oldu. Aynı şey eş başkan Saleh için de geçerli. Eğer seçmenin oyunu dikkate almazsanız seçmen bunu asla unutmaz dedi. Pazar günü tekrarlanan parlamento seçimlerinde C D U yüzde yirmi sekiz virgül iki ile açık arayla en güçlü parti oldu. S P D ve Yeşillere ise seçmenlerin yüzde on sekiz virgül dördü evet dedi. S P D sadece yüz beş oy farkla Yeşillerin önünde ikinci sırada yer alabildi. Kamu çalışanları için federal devlet ve yerel yönetimlerle toplu iş sözleşmesi görüşmeleri yapan Verdi Sendikası işverenlerden adil teklif vermelerini, aksi takdirde üyelerinin greve hazırlıklı ve kararlı olduklarını söyledi. Verdi Sendikası Başkanı Werneke gerekirse havalimanlarını kapatabiliriz diye konuştu. Verdi Sendikası ve Alman Memurlar Birliği toplam iki milyon dört yüz bin kamu çalışanı için yüzde on buçuk düzeyinde bir maaş ve ücret zammı istiyor. Ayda en az beş yüz euro zam olması gerektiğini söyleyen sendika temsilcileri halihazırda Bavyera, Baden-Württemberg ve Kuzey Ren-Vestfalya'da uyarı grevlerinin devam ettiğini açıkladılar. Buralarda kamu ulaşım araçlarında grevler gerçekleştirilirken birçok kentte hastane çalışanları da uyarı grevlerine çağrıldı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.